Bir gün Hazret-i Musa aleyhisselam Yüce Allah'a yönelerek şöyle dua etti. Ya Rab, bana cennetteki komşumu göster, gidip onunla tanışayım. Allah, Musa aleyhisselama vahyederek şöyle buyurdu. Bir beldeye git, orada çarşının başında bir kasap dükkanı var. O kasap benim dostumdur ve senin cennetteki komşun olacak. Ancak şunu bil ki onun çok önemli bir işi vardır. Eğer onu çağırırsan gelmez. Fakat o cennette senin komşun olacaktır. Musa aleyhisselam hemen belirtilen yere gitti. Kasabı buldu ve ona, "Ben sana misafir oldum," dedi. Kasap, Musa'yı tanımadığı için onu bir kenara oturtup işleriyle ilgilenmeye devam etti. İşini bitirdikten sonra Musa aleyhisselamı alıp evine götürdü. Onu evinin en güzel yerine oturtarak büyük bir ikramda bulundu. Musa aleyhisselam kasabın her hareketini dikkatle izliyordu. Kasap ocakta et pişiriyor, pişen eti küçük parçalara ayırıyordu. Bir süre sonra kasap bir tabak hazırlayıp bunları kenara koydu. Ardından bir et parçası daha alıp Musa aleyhisselama ikram etti ve dedi ki, "Benim acil bir işim var, sen burada bekle, yemek yiyebilirsin." Musa aleyhisselam kasabın önemli bir işi olduğunu merak etti ve gizlice onu takip etmeye karar verdi. Kasap Musa'dan ayrıldığında yandaki odaya geçti. O odada bir duvarda asılı zembilde çok yaşlı bir kadın vardı. Kasap yavaşça etleri bu kadına yedirdi. Kadının karnını doyurduktan sonra kirlenmiş bezlerini değiştirdi ve onları yıkamak üzere dışarı astı. Ellerini yıkadıktan sonra tekrar Musa aleyhisselamın yanına döndü. Kasap Musa'yı hala yemediğini görünce sordu. "Niçin yemeye başlamadın?" Musa aleyhisselam kasabın sırrını öğrenmeden bir lokma bile yemeyeceğini söyledi. Kasap Musa'nın merakını gidermek için şöyle dedi. "Ey misafir, bu zembildeki benim çok yaşlı annemdir. O kadar yaşlanmış ki artık hiçbir iş yapamıyor. Evleneceğim fakat hanımım annemi incitebilir diye evlenemedim. İşe gitmeden önce onu bu zembile koyarak yemek yediriyorum ve diğer bakımını yapıyorum. Annemin ihtiyaçlarıyla ilgilendikten sonra işime gidiyorum." Musa aleyhisselam kasabın bu özverisini duyduktan sonra bir şey daha merak etti. Ama dedi, sen her seferinde annene yemek yedirip su içirdikten sonra o dudaklarını kıpırdatıp bir şeyler mırıldanıyor. Sen de amin diyorsun. Annen ne dua ediyor ki sen her defasında amin diyorsun?
Kasap başını eğerek cevap verdi. Her hizmet edişimde annem şöyle dua eder. Ya Rab, evladımı cennette Musa aleyhisselama komşu eyle. Ben hiç beklemediğim halde bu güzel duaya her seferinde amin derim. Kimim ben ki böyle bir duaya dahil olabileyim? O büyük peygamberle komşuluk edecek ne amelim var? Musa aleyhisselam kasabın bu içtenliğini ve samimiyetini görünce kimliğini açıklayarak şöyle dedi. Ey Allah'ın sevgili kulu, ben Musa'yım. Beni Allah sana göndermiştir. Annenin rızasını kazandığın için cennette beni komşu edineceksin. Kasap bu sözler üzerine büyük bir heyecanla kalkıp Musa aleyhisselamın elini öptü ve çok sevinçli bir şekilde yemeğine başladı. O günden sonra kasap hem dünyada hem de ahirette Allah'ın rızasını kazanmanın ne kadar büyük bir ödül olduğunu anlamış oldu. Allah bizleri annelerimizin şefkatinden mahrum etmesin ve onların bedduasından da korusun.